Evet sevgili arkadaşlar, yine bir videoda tekrar karşı karşıyayız. Ee, gene her zamanki gibi bilgilendirme videosu çekeceğim sizler için. Ee, malumunuz arkadaşlar, e, bu konuyla alakalı çok soru geliyor bana. Ee, bu sebepten dolayı bu videoyu çekme zorunluluğunu hissettim. Ee, arkadaşlar turistik vizeyi e, anlatacağım size detaylı bir şekilde. Yani şöyle söyleyeyim, aslında turistik vizeyi anlatmamamın sebebi şu. Eee yani şu sebepten anlatmamıştım. E, çünkü arkadaşlar Rusya'ya turistik olarak gelme e, çok zor. Süresi kısa ve e, külfeti fazla. E, bu sebepten e, yani şöyle düşünüyorum ben, e, bu sebepten dolayı pek yani e, turistik vize alıp da e, Rusya'ya gelen e, çok kişi olmadığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten alması çok zor ve geriye, yani şöyle başvururken geriye tepiyor. Yani e, almak istediğiniz zaman başvuruyorsunuz. E, yani çok e, sayıda e, olumsuz dönüşler de oluyor arkadaşlar. Ama ben yine de size bunun e, sürecini anlatacağım. Yapılması gerekenleri size aktaracağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi gene alırken e, sizin için bir kolaylık olsun. Eğer almak isterseniz. Arkadaşlar e, Rusya'ya gelme süresi şöyle bir ay. Bir ay arkadaşlar bu şekilde. E, bir turistik acentayla, yani bu işlerinizi takip edecek bir acentayla iletişime geçiyorsunuz arkadaşlar. E, acenta sizin adınıza e, başvuru yapıyor turistik vizede. Yani o şekilde. E, çünkü o, bunların e, yani acentanın yapmasından e, kasıt şu. E, voucher gerekiyor arkadaşlar. Voucher. E, yani herhangi bir, mesela atıyorum Moskova'nın e, Moskova bölgesinde bir otelde konaklamak istiyorsunuz. E, bunu size belgelendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani voucher bu çok önemli. Voucher e, bir adresinizin bulunduğu yer anlamına geliyor. Yani orada ikametgahınızı göstermek zorundasınız bulunduğunuz gün süre içerisinde. E, peki şöyle bir şey, e, bunun için gerekli evraklar ne diye soracak olursanız e, şu şekilde. Arkadaşlar pasaportunuz fotokopisi, e, vize anketi, bu e, konsolosluğun resim sayfasından dolduruyorsunuz arkadaşlar turistik vize olarak. <clears throat> Ve o tarih, hangi tarihte bulunacağınız, hangi tarihte bulunacağınız süreleri e, oraya yazıyorsunuz. O, çünkü size orada belirtiyor. E, ve e, bu, bulunacağınız süre e, içerisinde ta, e, pasaport başvurunuz tabi e, daha sonra olacağı için e, o tarihleri ona göre yazıyorsunuz. E, arkadaşlar fotoğraf, e, fotoğraf gerekiyor. üç buçuk dört buçuk.
E, arkadaşlar vize harcı. Bunu gene konsolosluktan e, bu e, al, alacak olduğunuz sayfada e, bunun şeyi var. Oradan e, bunun bir harcı var arkadaşlar. Harcını ödüyorsunuz. E, bu tur ajantasıyla e, e, tur ajantasıyla e, ba, tur ajantasıyla bağlantınız olan belge, yani e, tur ajantasının e, size sunmuş olduğu bu e, voucher'la alakalı e, belgeyi e, şeye sunmanız gerekiyor. Hmm, e, konsolosluğa sunmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani zaten bunu da e, siz muhtemelen e, şey aracılığıyla yapacağınız için, acent aracılığıyla yapacağınız için acentadaki arkadaşlar bunu yapacaklardır. E, arkadaşlar sigorta, e, zorunlu sigorta, hayat sigortası e, bazen istiyorlar, bazen istemiyorlar. Yani kesin değil. O tamamen isteklerine bağlı. Eğer isterlerse bir de zorunlu sa- sağlık sigortası yapıyorsunuz arkadaşlar. E, evraklar bu şekilde. Ama dediğim gibi yani e, almak istediğiniz zaman tek başınıza konsolosluğdan da halledebilirsiniz bunları. Ama e, kesinlikle hallederken bir voucher göstermeniz gerekiyor. Yani bu çok önemli arkadaşlar. Ve bir acentayla, bir acentadan bunu aldığınıza dair bir belge, resmi bir belgeyi istiyor sizden e, konsolosluk arkadaşlar. E, bu şekilde e, otuz günlük süreyle e, Rusya'da ikametgah edebilirsiniz. Yani e, otuz günlük bir süre içerisinde bir yerde kalacağım, ben burada tatil yapacağım deyip o şekilde e, buraya geliş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, ona göre vizenizi hazırlayıp turistik vizenizi e, size on gün, on iş günü içerisinde teslim ederler arkadaşlar. O şekilde uçuşunuzu sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar turistik vizeyle ayrıntılı şekilde anlatacaklarım bu kadar. Umarım video faydalı olur. Umarım istenilen soruları cevaplamışımdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese Rusya'dan selamlar.